Adam gibi adam, kardan adam 3200 başlıyor. Evet sevgili seyirciler, şu anda Kardan Adam programına nereden başlıyoruz? Palandöken Polat Otel pistlerinden başlayacağız. Nereden gelen hanımefendilerimiz var? Efendim İstanbul Kartal Erzurumlar Derneği şu anda Erzurum'dalar ve Erzurum'da Palandöken'de Leğen-board yani snowboard'a rakip. Evet sevgili seyirciler, Palandöken'deyiz ve İstanbul Kartal Erzurumlar Derneği hanımefendiler buradalar ve şu anda snowboard'a rakip Leğen-board yarışı yapacaklar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz, sefalar getirdiniz diyoruz ve birazdan sevgili Ayto Baba şu anda görmüş olduğunuz balonu patlatacak ve startı vermiş olacak ve hanımefendiler de böylelikle Leğen-board yarışına başlayacaklar. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Bir.
Ya bu.
Tamam. Ayto hazır mısın?
Hazırım abi.
Bir. 2. 3. Patlat. Evet sevgili seyirciler, şu anda gördüğünüz gibi hanımefendiler snowboard'a rakip Leğen-board'da kayıyorlar. Evet, çok güzel görüntüler eşliğinde Erzurum Palandöken'deyiz. Gördüğünüz üzere ve yarışma başladı. Tebrik ediyoruz. Nasıl bir duygu Palandöken'de olmak?
Çok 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 güzel bir duygu. Herkese tavsiye ediyoruz. Herkesi bekliyoruz.
Ben Erzurum'a ilk defa geldim.
Evet, siz neler diyeceksiniz? Kameramanım şöyle bir bakar mısınız?
Muhteşem. Erzurum'a ilk defa geldim. Trabzonluyum. Herkes Erzurum'a gelsin. Muhteşem.
Zonguldaklıyım. Erzurum'a ilk kez geldim. Her şey muhteşemdi. Sekmen Bey'e çok teşekkür ederiz ve Erzurum'a.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Evet.
Bunun asıl amacı çocuklara yardım.
Evet.
Tabii ki bu ağırlanmak bizi çok mutlu etti. Ama yardımlarımızı arttırarak devam ettirirsek amacımıza daha da ulaşmış oluruz.
Evet.
Çok mutluyuz.
Peki siz de leğen-board'la kayıyorsunuz. Leğen.
İlk defa kayıyorum ben. Çok zevkli, çok güzelmiş.
Nasıl bir duygu?
Teşekkür ediyoruz.
Snowboard'a rakip leğen-board. Değil mi hanımefendi?
Evet, evet, evet. Bir numara, bir numara.
Evet, Paralarınızı orada harcamayın.
Evet, çok güzel.
Ne yap orada gelin.
Evet. Devam ediyoruz. Harika.
Leğen-board'a gelin.
Helal olsun.
Yani.
Baba memleketimize geldi. Başkana çok teşekkür ediyoruz. Bu arada yılların özlemi geçti. Çok mersi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Leğen-board'a devam ediyoruz sevgili seyirciler. Adam gibi adam, kardan adam, Ejder 3200 bütün hızıyla devam ediyor. Evet sevgili seyirciler, adam gibi adam, kardan adam, Palandöken'den bütün hızıyla başlıyor. Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyoruz. Kartal Erzurumlar Derneği'ne teşekkür ediyoruz. Ve onlarla birlikte, hep birlikte gördüğünüz gibi yarışmamıza sevgili Oktay.
Başlıyoruz.
Haydi! Patlat balonu. Helal! Helal! Oley! Sen kayıtlı ol.
Ey hey hey o yana, bu yana, vay vay, can can.
Yeah. Yeah. Yeah.
İstanbul Kartal Erzurumlular Derneği'nden geliyoruz. Biz her sene geleneksel olarak bu ikincisini düzenlediğimiz sosyal yardım amaçlı bir gezi düzenliyoruz. Bu sene ikincisi.
Evet.
Gittik İspir Pazar yoluna hediyelerimizi dağıttık öğrencilerimize. Sağ olsunlar, orada da bizi çok güzel ağırladılar. Belediye başkanı olsun, kaymakam olsun. Hediyelerimizi dağıttık. Şimdi tatilimize geçtik. Tatil yapıyoruz.
Evet.
Sizin sayenizde de bu ikincisini düzenlediğiniz Leğen-board olarak.
Evet. Snowboard'a rakip.
Aynen öyle. Snowboard'a rakibiz artık. Öyle rakip bu sene tam kendimizi ispat ettik görüyoruz.
Rakibiz.
Yani boşuna bunlar parayla alınacak bir şey değil. Gerçekten çok eğlenceli. Arkadaşlarımız çok beğendiler. Burada Erzurumlu olmayan bir sürü arkadaşlarımız da var. Mesela arkadaşımız var, dünürler var, akrabalar, eş, dost.
Palandöken nasıl?
Harika.
Harika.
Rüya gibi.
10 dakikada oteldesiniz, Palandöken'desiniz. O çok hoşuma gitti. Bunca zaman gittiğim Uludağ, Kartepe hepsi çok uzaktı şehre.
Ama Erzurum
Çıkarken ama Erzurum gerçekten çok güzel. Muhteşem. Gene geleceğiz gene.
Muhteşem, muhteşem.
Leğen-board artık milli sporumuz olmalı. Lütfen altını çiziyorum. Buradan federasyon kuralım. Efendim söyleyeyim Milli Spor Bakanlığı'na gerekli yerlere şey yapıyorum şu anda, bildiriyorum.
Büyükşehir Belediye'mize.
Yalnız bir isteğim var.
Leğen-board candır.
Büyükşehir Belediyesi.
Büyükşehir Belediyesi'ne. Bu arada Mehmet Sekmen Beyefendi'ye gerçekten bizi bu kadar güzel ağırladığı için ikinci kez çok teşekkür ediyorum. Kendisini Kartal'dan da tanıyoruz, seviyoruz, biliyoruz zaten. Çok teşekkür ediyorum bütün konukseverliği için.
Başkanım, leğenleri pembe istiyoruz yalnız. Maviden çok sıkıldık.
Efendim biz de Kardan Adam ekibi olarak tüm arkadaşlarınıza, dostlarınıza, Kartal Erzurumlar Derneği'ne bir bir teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ederiz yanımızda olduğunuz için.
Adam gibi adam, kardan adam bütün hızıyla
Devam ediyor. Adam gibi adam, kardan adam.
Adam gibi adam, kardan adam. Bugünlük de bu kadar olsun. Haftaya görüşmek ümidiyle Allah'a ısmarladık.